Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da benim dördüncü sesli videom şu anda çektiğim. Şimdi arkadaşlar e, Brawl Stars ama ultili Shelly görürsem video biter ikinci sesli videom diye video atmıştım. Biliyorsunuz tabi bir hafta falan önce. Onun yorumlarında e, bir tane daha video fikri gelmiş. Ultili Otis görürsem video biter diye. Şimdi onu yapacağım ve hemen Brawl Stars'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'tayım. Şimdi bakalım ultili Otis görebilecek miyiz? En fazla üç maç yapacağım. üç maçı da göremezsem kazanacağız. Hadi bakalım. Bakalım görebilecek miyim? Yani kazanacağız derken videoyu güzelce bitirebileceğim yani. Direkt kapatmama gerek kalmayacak. Bir de ölmemem gerekiyor. Anam. Evet. Hala bir gelişme olmadı. Ulti Otis falan göremedik. Bakalım görebilecek miyiz? Abi maçta ulti Otis'i bırak, Otis bile yok. Aha şuradaymış. Gel lan buraya. Ağlaya. Ağlaya ağlaya kaçıyor. Yazık. Şunu da bir öldürmek istiyorum ama acıyorum ya buna. Neyse ne hal varsa görsün, zaten ölecek. Nerede la bu? <clears throat> Bir de beni öldürüyormuş. Bak kesin burada. Değilmiş. Anam. Leon'un ne kadar yükü var, şuna bak. Benim yükümün ikisi, benim yükümüne çarpın ikiye artı bir. Şuna bak. Ben de zıplıyorum böyle. <clears throat> Ölebilirim vallahi. Şu anda da üçüncü kişi. Vallahi keşke şu Bibi'yi öldürseydim. Maçta <clears throat> bu maçta ulti Otis'i göremedik. Eyvah. Şimdi görmez olup benim gebertir. Daha çok gencim. Ya Allah ya. Bu Bibi kaçtı. Kaçtı, en sonunda hileyle birinci oldu. Keşke orada o ultiyi atmasaydım. Tamam, birinci maçımızda göremedik. Hatta savaş gününde Otis bile yok. Şuna bak. Ben şu Bibi'nin bir adına bakacağım. Neymiş bu? Profil böyle yirmi üç bin kupaymış. Tamam. İkinci maçımız. Bakalım bunu da görebilecek miyiz?
<coughs> Evet. Nasıl? Aha Erdem. Neyse Erdem'i öldürmeyelim. Şu Sakura da yürü. Artık kork, kork abiciğim. Gebereceksin. Ben gebereceğim. Oraya atlamasaydım keşke. Yanlış bir hamle yaptık. Gel lan buraya. Ya abi Erdem seni öldürmeyeyim dedim ama. Sen beni öldürdün terbiyesiz ya. Tamam. Bu maçta var mıymış? Bakıyoruz. Bir dakika la, daha şey savaş gününe gelmemiş. Neyse tamam. Bu maçı saymayalım. Ölmediğim maçları. Yani yani beşin altında kaldığım maçları sayacağım. Maç olarak. Üstündekileri saymayacağım. Çünkü onlar da bayağı kötü eksiyorum. Ben demin ne yaptım? Özür dilerim arkadaşlar. Tamam artık başlıyorum. Biraz saçma sapan oynadım. Şu dördüncü dakikalarda. Artık zıplamayacağım yani. Zıplayacağım ama adam gibi yani güzel yerlerde zıplayacağım. Keşke şurada bir Mike çıksa da Mike versus yapsak. Ağla ya. Ben acımayacağım. Demin Bibi'ye acıdım, birinci yaptık. Edgar'a acıdım, öldük. Eyvah, kaldım arada. Kaçmak zorundayız. Ya şimdi Crow çıktı. Aha gel lan buraya, geberdin artık, geberdin. Geber oldu geber. Tamam. Gel bakayım buraya. Anam anam. Ne biçim vurmadı. Adı adam tek atıyordu. Birazcık daha burayı da tek atacaktı. Neyse şu yük alalım artık. Ne ara üç yük olmuş bu? Bir de arkadaşlar bugün bir anket yolladım. sekiz yüz abone olur muyuz diye. Sizce olur muyuz ya? Bilmiyorum. Hiç umudum yok ama inşallah oluruz.
Biraz yavaş artıyoruz bu son zamanlar. Yani video fikirleri, mesela böyle video fikirleri verebilirsin saçma olsa da. Yani imkansız olmasın yeter. Mesela bu imkanlı bir şey. Çıkar mı çıkar. Da. Maşallah iki kişi izliyor, ne oluyor? Vallahi abi bizi gebertecek. Biraz saklanalım da canımız da olsun. Ben zaten bir atıcıyım, bunu böyle de yapabilirim de. Artık şurada diğer adam nerede, o çıksın yeter artık ya. Heh, Mortis'miş. Lob. Ya abi bana vurma, onu öldür ilk önce. Ya hayır ama ya. Mortis'i nasıl öldürüyorduk ama. Güzel bir hareket yapıyorduk ama yapamadık. Tamam. Üçüncü olmuşuz. Bu maçımızı sayıyoruz. Bakalım hiç Otis var mıymış bu maçımızda. Evet, onuncu olduğum maçım görünüyor şu anda. Üç, heh, tamam geldi. Bakıyorum var mıymış? Yok, Otis yok. Bunda Otis var mıymış? Yokmuş. Bunda da Otis yok. Bunda zaten yok. Tamam. Arkadaşlar vallahi şu anda sonuncu maçım bu. Hiç Otis çıkmadı. Şansımıza. Video da yedi dakika olmuş. Birazcık uzattık videoyu. Aftı. Çok beleş öldü ya. Keşke öldürmeseydim adamı. Normalde ben böyle A F K olanları öldürmem de adamın öyle bug'lı olduğunu bile bilmiyordum. Hey tamam. Arkadaş. Aha ulti. Otis. Bunu öldürmeyeceğim çünkü tek Otis bu şu anda. Bilmiyorum, belki ulti doldurur. Hii! Ben neden onu öldürdüm? Dalmışım. Ya havle velaki. Anam ultili Otis olacak az sonra. İnşallah ultili Otis olmaz. Bilmiyorum ama öldürsem mi acaba? Yürü git. Sen arkadaş olmak istemiyorum. Ya ama abi o kadar Otis bulmuştuk ya. Ya abi ya ama böyle bir şey yok ama ya. Nesin altında değil. Tam bu son maç artık. Gene beşin altında olmamışız. Altıncıydık. Keşke bir birazcık daha yaşayabilseydim de beşinci olsaydım. Video sekiz dakikalık oldu. Biraz sizi beklettim, özür dilerim arkadaşlar. dokuz dakika olmuş hatta.
Şu search'leri hiç sevmiyorum. Bir giriyorlar. Bir tane daha Mike var bu arada. Arkadaş olacağım. Mike'ların nasıl zorluklar çektiğini bilebiliyorum. De bu Mike'ın keyfi yerinde. Ya abi beni öldürme bak, dokuz hadi arkadaş olalım. Aa oldu tamam. Benden önce bu oldu. Bir de beni öldürüyormuş. Mike'lar arada sırada ihanet edebiliyor. Tabi bunların ihanet etmesi de zor oluyor biraz. Atıcı oldukları için. Ya sersemletmeleri gerekiyor. Maşallah bu da zıplayabiliyor. Acaba ihanet etsem mi? Neyse böyle duralım, belki Otis bu vardır. Bak aha. Böyle birden bir atıyorlar. Sersemliyoruz. Tamam ben bundan kaçacağım. Mortisler tehlikelidir dostum. Bak şimdi gebertecek. Ya oha. Ya abi senin amacın ne ya? Neden yanıma geliyorsun? Tabii ki de öldürürüm. Tam ulti Otis göremedik. Bu bunu tabii direkt videoyu kapatmayacağım ama şu Otis'li maça bakmak istiyorum ben bir tekrarına. Acaba Otis ultisini kullanabilmiş mi bakıyorum. Bakıyoruz daha doğrusu. Evet. Otis'i hemen bulalım. Aha da Kolar. Ultisini kullanmış mı çok merak ediyorum. Aa bakın benim öldürdüğüm adam. Albastı Ace'de diye adam. Galiba ilk öldüren kişi ben olmuşum. Şu Brawler. Burada benim yaşadıklarım. Hemen Kolar'a geri dönüyoruz. Evet. Fortnite. Burada bu adam bakın burada dalıyorum, yanlışlıkla öldürüyorum. Şu size konuşuyordum o zaman. O sizi dondurmuştum. Orada e, Poco'yu sanki düşmanmış gibi algılıyormuş gibi bir şey yapıyorum. Ardından zınk tek atıyorum. Yanlışlıkla öldürüyorum. Tamam. Burada ultisini doldur doldurmasını bekliyorum ama dolduramıyor ve ben tam o sıralarda geberiyorum. Yani ölüyorum. Asel Sina'yı da bir türlü öldüremedik. Kız kaçtı da kaçtı. Şuna bak. Burada tabi gene search. Tamam hala bakıyoruz. Kolara. Tamam. Bakıyoruz. Bakalım Kolar ultisini doldurabilmiş mi? İlla doldurmuştur.
Diğer kim? Aha şuna bak. Kral X'e bak ya. Terbiyesiz. Saklanıyor. Saklanınca oyunda keyfi kalmıyor. Bir yer denemiştim. Hiç oyunun keyfi kalmamıştı. Beni buluyorlar. Evet, ultisini dolduramamış. İyi ki. Yani boşuna üzülmemişim. Boşuna üzülmüşüm yani. Tamam arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.